Biz öğretmenler ve şeker meyveliyiz. Biriz. Sevdamız vatan, ulusal egemenlik yüreğimizde yatan. Nice yüzyıllara yirmi üç Nisan.
Türk çocuğu, Türk genci, Türkiye'nin geleceği diyor ki:
Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana.
Her an haykırıyorum.
Cesaretim candadır, şöhretim dört yanda.
Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır.
Tarihten eski yaşım, savaşta eğilmez başım.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim.
Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan.
Yurda nasıl doyarım? Uğruna can koyarım.
Türk dünyada tektir, uluslara örnektir.
Türk'ün meşalesi asla sönmeyecektir.
Şen olsun yurdumun çocukları, hey! Kutlu olsun bayramınız.
Atatürk'üm çocukları çok severdi. Sevdiklerine kaç yaşında olursa olsun çocuk derdi.
Hiçbir ulus çocuklarına senin yaptığın gibi bir bayram armağan edemedi.
Atatürk'üm vatanını kurtaracak yine ulustur dedi. O hep ulusuna güvendi.
Baş öğretmenim, söz veriyorum. Doğan güneş bizimdir. Yıldızla ay bizim.
Tarihten altın bir yapraktır yirmi üç Nisan. Sevgimiz Atatürk'e, görevimiz bu millete.
Atatürk'ün yüreklerimizin temiz, düşüncelerimizin aydın olmasını ister.
Çok çalışacağım, senin izinden gideceğim, yol gösterelim.
Atatürk andımız o en kutlu sancak ve hep böyle kalacak.
Atatürk'üm, çağın onurusun, en büyük lidersin bu onuru taşıyan.
Canım Atatürk'üm, ellerinden bitmeyen sevgi, saygı ve hep artan özlemle öpüyorum.